Ablam.
Onur Bey?
Demet bütün randevuları iptal et, tamam mı? Müşahede odası boş değil mi?
Boş efendim.
Tamam, Tülay'a söyle hemen bir sakinleştirici hazırlasın. Çabuk.
Ablacığım.
Gerçek değil. Gerçek olamaz.
Ablacığım.
Ah Cihan. Cihan ağlama. Ağlama Cihan. Ağlama.
Tamam bitti. Bitti artık bak. Hadi kendine gel.
Onur Bey geldi mi?
Geldi ama yalnız değil efendim.
Neredeler?
Odadalar.
Tamam. Gülfem.
Sen mi sattın bizi?
Abla!
Sen mi sattın bizi?
Gülfem, ben kimseyi satmadım.
Yalan! Ablacığım. Yalan! Sen konuştun o laboratuvarda. O kadın için!
Gülfem sakin ol.
Abla. Ah, şeytan için!
Ablacığım.
Şarjlarını tut. Tansiyonunu dikkatle izlememiz lazım.
Klinik yetersiz. Biraz kendine gelsin, hastaneye götürelim Onur.
Yani gitmek istemedi. Maskesini yüzünden çıkaramıyor. O güçlü kadını yere yıkamıyor.
Korkak. Güçsüzlüğünü kendine bile gösteremeyecek kadar korkak.
Çok ağır bir darbe aldı Ömer. Öyle bir dibe vurdu ki yukarı çıkmaktan başka şansı yok.
Sen benim ablamsın. Ablamsın. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Bak ben senin yanındayım. Sen de benim yanımdasın. Hep de yanımda olacaksın. Bunu hiçbir şey değiştiremeyecek abla. O babamın hataları bile değiştiremeyecek, söz veriyorum. Abla. Neden bana bakmıyorsun? Bana bak.
Geliyorum hemen ben. Ne desem beni duymuyor sanki. Öyle boş boş bakıyor bana donmuş gibi.
Ben bir kontrol edeyim de gerekirse başka bir hastaneye götürürüz.
Ya kendisine bir şey yapmışsa, ya intihar etmişse bir şey yapmamız lazım.
Ya Cihan lütfen sakin ol. Bir şey yapmaz Gülfem.
Sen nereden biliyorsun? Gördün mü Gülfem'in son halini sen? Görmedin.
Cihan bana güven. Ömer doğru söylüyor. Gülfem böyle bir şey yapmayacak.
Sakin olup Gülfem'i bulmamız lazım.
Yalnız kalmak istediğinde kaçtığı bir yer var mı?
Bir tane daha evi var ama.
Yani kızgın olduğunda Gülfem'in gittiği bir yer biliyor musun?
Kız kızgın olduğunda, ben kızgın olduğumda mezarlığa gittim. O mezarlığa da gitmiş olabilir.
Onur, sen daha evine git, ben mezarlığa gideyim. Adres sana tarif ederim, olur mu?
Ben de geleceğim seninle.
Hayır Cihan, sen Ömer'le git. Çünkü Gülfem Ömer'e güvenmiyor. Eğer mezarlıktaysa Ömer'in onu tek başına bulması iyi olmayabilir.
Cihan, eğer istersen.
Gidelim. Hadi gidelim.
Sen hiç sıkılmaz mısın?
Saçlarını taramaktan mı? Asla.
Neden hiç sıkılmazsın peki?
Bu altın saçlarının mis kokusundan sıkılmam. Ben bu pamuk saçlarını öpmekten sıkılmam.
Neden? Neden?
Neden, neden? Çünkü ben senin annenim. Çünkü ben senin annenin prensesi. Çünkü ben senin annenim.
Ya anne!
Ya seni kikirdek seni.
Anne! Anne!
Bunu bize o yaptı. Bunu bize o yaptı.
Bize o yaptı. Nefret ediyorum senden.
Nefret ediyorum senden. Çiçekleri hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Nasıl hak etmiyorsun? Nefret ediyorum senden.
Abla!
Nefret ediyorum senden.
Ablacığım! Ablacığım! Ablacığım dur. Tamam bak. Bak geldik. Ben geldim, kalk. Kalk. Ablam. Tamam bak. Bak ben geldim. Buradayım. Hadi gel. Gel. Kalk hadi kalk. Kalk. Tamam. Tamam hadi gel. Gel, gel böyle. Gel. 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 Tamam. Tamam gel. Gel gel. Geldim abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.